Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray güncel kadrosu ile eFootball Ligi maçı yapacağız. Kadromuz bu şekilde. Rakip kadroda bu Kayserisporlu denk geldi. Hadi başlayalım.
And we should be in for something very special.
Donnarumma, Van Dijk'a pas, baskı yaparken Bastoni'den hata geliyor. Kurnaz Osimhen topu çalıyor ve golü atıyor.
Couldn't squeeze it through. Osimhen!
Bu kara oğlan bambaşka.
Goal! Galatasaray!
Ribery içeri harika pas, Kaplumbağa Abdülkerim'i Bazar'a gönderip golü atıyor.
And it's Ribery. Out to the left it goes. Bruh. And the finish! It's a goal! That is remarkable position.
Singo topu uzaklaştırayım derken Ribery'e gidiyor top, Ribery'den Torres'e, Torres çok sert vurdu attı gol.
They've got it again. Picked out brilliant and Torres!
Hayvan oğlu hayvanı sen.
The opportunity presented itself.
Barış Alper'den Eren'e, Eren içeri orta kaleci yumrukladı.
So we have a breakthrough.
Sara gelişine vurdu, mükemmel gol.
Has a shot! Magnificent!
İlkay kaleye çok sert vurdu.
Applies the finish!
Kaleci uzandı.
And
Yanlışlıkla pas attım, iptal edemedim. Boşu boşuna atacağımız golü harcadık ve Karaoğlan aldı topu gidiyor.
oh, well played, well sorted out. He's picked his way through.
Bir fake ardından plase kaleci izin vermedi.
Osimhen!
Leroy Sané ile gidiyoruz bu sefer.
And this is Sané.
Leroy Sané'den plase kaleci yine izin vermedi.
Sané! Sané, great vision.
Leroy Sané, Osimhen'e pas, Osimhen gidiyor plase vurdu direkte patladı.
Oh, super fly. Now, can he find a finish? Osimhen!
Ve maç bitiyor.
Danger averted for now.
Güzel oynadık ama beraberlikle kaldık. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.
So nearly the total turnaround. They simply ran out of time. It has ended all square.